Şehirlerin kalabalıklaşmasıyla ulaşım tercihleri de çeşitlenmeye başladı. Özellikle son zamanlarda scooterların tercih edilmesi şehir trafiği ve hava kirliliğinin önüne geçiyor. Karbon emisyonlarını %90'a kadar düşürme imkanı da sunuyor. Ancak bu durum scooter kazalarını da beraberinde getiriyor.
Şimdi scooter kullanıcıları genellikle gençler. Genellikle gençler dikkatsiz ve yollarda acemice hareket ediyorlar. Birkaç defa da böyle karşılaştım. Başıma gelmedi ama bir başka taksiyle çarpışma noktasına geldi. Sokak başlarında kontrolsüz geçişlerini gördüm. O yüzden scooter kullanıcıları daha dikkatli olmaları gerekiyor. Scooterların da bana göre bu kadar yaygın olması da iyi bir şey değil.
Abicim işte onların ters yönden girmesi olur olmaz yerde mesela ara yoldan adam üzerimize geliyor, anladın mı? Yani şey yok, kaldırımdan lap diye iniyor. Dönüşleri sessiz, tamam mı? Çok sessiz yani, keskin bir şekilde dönüş yapıyorlar. Görmüyorsun, kör nokta oluyor. İşte kazaya sebebiyet bunları.
Son zamanlarda artan scooter kazalarını önlemek amacıyla bir takım yeni düzenlemeler yapıldı. Özellikle gece scooter kullanıcıları için reflektör yelek giyilmesi şartı getirildi.
Yani bence gece, özellikle gece sürüşleri için gayet güzel bir önlem olmuş. Yani yeterli değil tabii ki yine de. Hani hız sınırıyla 25'ti galiba hız sınırı, değil mi? Hız sınırıyla da fazla engellenebildiğini düşünmüyorum açıkçası yani. Ama gerçekten bu yelek şeyi güzel olmuş.
Bence yeterli değil. Çünkü skuterlara hani eğitim verilmesi lazım bu konu hakkında. Eğer çıkıyorsalar zaten hani alması için bir sözleşme de imzalamaları lazım bence. Çünkü sürücüler zaten dikkatsiz ki kendim motor kullanıcısıyım. Çok dikkatsiz oldukları için elektrikli skuterları fark etmeleri zaten imkansız. Yani sadece fosforlu yelek bence yeterli değil. Yani daha farklı önlemler de alınması gerekiyor bence.
Yani bence biraz daha fazla önlem alınmalı. Yani gece çünkü ben de sürüyorum, bazen tehlikeli olabiliyor. Yani reflektör yerine bence sürücüler de bilinçlendirmeli.